Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü alışverişimizde bu hafta BİM'e gelen çok güzel çeyizlik eşyalar var. Onlara e, bakmak için e, geldim. Hem fikir olması açısından. Burada e, bambu çok güzel fincan seti var. doksan dokuz nokta dokuz. Tekrardan buradan ikili bu şekilde I love you yazan fincan seti var. Hemen yanında Fakir'in tekrardan kahve baharat öğütücüsü var. O da çok güzel. Waffle makinesi var burada arkadaşlar. Fiyatı yüz altmış dokuz lira. Oldukça güzel. Bu hafta full çeyizlik eşyalar gelmiş. Her evin ihtiyacı olan bardak, küçük bardak, ikili baharatlık çok güzel. otuz dokuz nokta doksan, kırk lira. Bu da oldukça çok güzel bir ürün. Tavsiye ederim. Misafiri çok olanlar için. Tekrardan buradan ee, kadeh bardakları var. Çok ee, güzel. Bu hafta bayağı bir bardak çeşitleri gelmiş. Bu şekilde. Çok güzel. Ee, tekrar buradan su bardağı var. Kadeh bardağı var. O da güzel. Fiyatı otuz, yirmi beş T L. Her evde e, bulunması gereken kase takımı altılı. Fiyatı e, uygun. yirmi lira. on dokuz doksan yirmi lira. Fiyatlar çok uygun. Burada bu şekilde şekerlik var. Ee, şu ürün çok güzel arkadaşlar. Baharatlık. Ben çok beğendim. otuz beş lira. Yani otuz dört doksan, otuz beş lira. Ben çok beğendim. Güzel, oldukça güzel ürünler. Burada da ilk defa gördüm. Yoğurt makinesi. Fiyatı da oldukça uygun. yüz T L. Yoğurt makinesini ilk defa duydum. İlk defa gördüm. Burada tekrardan Çok güzel bir kahve makinesi var. Camdan. doksan dokuz nokta doksan kuruş. Çok güzel. O da çok beğendim. Bu haftaki ürünlerin hepsi o kadar güzel ki. Tekrar Philips'te kahve makinesi var. doksan nokta doksan, yüz T L. Bu hafta e, bayağı bir kahve makinesi gelmiş. Burada da tekrardan kahve makinesi var. E, kış geldiği için fakirin ısıtıcısı indirimde şu anda. Şöyle göstereyim. yüz otuz dokuz T L. Kış olduğu için. Tekrardan şöyle bambu baharatlık var. O da çok güzel. Çok beğendim. Şöyle bir süs ürünü. Şöyle bir süs ürünü var. Duvara asılıyor. O da çok e, şık. Bundan al, almayı düşünüyorum şu anda. Plastik sürahi. Mutfakta saklama baharatlığı. Çok kullanışlı. Yani bu hafta e, çok güzel ürünler gelmiş. Tekrardan bambunun e, şey e, kahve içme şeyi gelmiş. Tepsisi gelmiş. Normal cam tepsimiz var burada. O da çok güzel. Beğendik. Saç kurutma makinesinin fiyatı da çok uygun. altmış dokuz nokta doksan. Ee, ürün çok fazla var. Çok güzel şeyler gelmiş. Şurada borcam tepsi otuz dokuz, yirmi dokuz doksan, fiyatı çok uygun. Mermer desenli çatal bıçak seti yirmi dört parça yüz yirmi dokuz T L. Tam bir çeyizlik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok kaliteli ama tam çeyiz için. Burada da ikili kupa var. Çok güzel. O da, o da çok beğendim. Ya bu hafta çok güzel ürünler gelmiş gerçekten. Ben çok beğendim. Tepsi kurutucusu bu da. Fiyatı galiba otuz T L. Oldukça güzel.